Bu videoda size TikTok'ta takipçi hilesi nasıl yapılır işte bu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Sizler de videoyu sonuna kadar izleyerek bu gösterdiğim gerçek ve Türk takipçileri siz de hesabınıza gönderebileceksiniz ve takipçi sayınızı çok hızlı bir şekilde yükseltebileceksiniz. Önce iki adet ayar göstereceğim. Daha sonra bu hilenin nasıl yapıldığını detaylı olarak sizlere anlatacağım arkadaşlar. Hesabınızın ayarlar kısmına geliyorsunuz. Buradan hesaba tıklıyorsunuz. Hesap bilgilerini seçiyorsunuz ve buradan hesap bölgesini işaretliyorsunuz. Hangi ülkeden birazdan göstereceğim hileyi yapacaksanız o ülkenin burada işaretli olması gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar hesabınızın ayarlar kısmında yer alan ikinci bölümdeki gizlilik kısmına tıklıyorsunuz ve buradaki en üstteki özel hesap kısmı bu şekilde kapalı olacak. Yani hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Az önce gösterdiğim ayarları anlamadıysanız birazdan göstereceğim TikTok takipçi hilesini çalıştıramazsınız ve TikTok'ta takipçi sayınızı yükseltemezsiniz. O yüzden eğer ki anlamadıysanız hemen o kısmı tekrardan izleyin. Gerekirse videoyu geriye sarın ve o kısmı detaylı olarak öğrenin. Arkadaşlar profilinize geldikten sonra kullanıcı adınızı bu şekilde kopyalıyorsunuz. Siz kendi kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz. Bu arada hatırlatayım, her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da takipçi beğeni ve izlenme hediyemiz var. Videoyu beğen, kullanıcı adını yoruma yaz ve kanalımıza abone ol. Sana da bu hediyeleri gönderelim. Gelen takipçilerin bu şekilde gerçek ve Türk olması hesabınızın etkileşimini de yükseltiyor arkadaşlar. Bu sayede paylaştığınız videoları da daha fazla kişiye öneriyor ve bu şekilde daha fazla takipçiye ulaşabiliyorsunuz. Şimdi ben buraya web sayfasının linkini yazdığımda hemen ziyaret etmeyin. Önce nasıl yapıldığını izleyin ve daha sonra sizler de tamamen arkadaşlar şifresiz bir şekilde yüzde yüz güvenilir bir şekilde bu takipçi arttırma web sayfasını kullanabilirsiniz ve takipçinizi hızlı bir şekilde yükseltebilirsiniz. Ekrana linkini yazdığım bu web sayfasını ziyaret ediyorsunuz. En aşağıdan hilelere tıklıyorsunuz. Buradan TikTok hilelerini seçiyorsunuz ve TikTok takipçi hilesini işaretliyorsunuz. Kopyaladığınız kullanıcı adını buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra takipçi miktarı seçerek başlatabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.